Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün de gördüğünüz gibi Aliş kankim var yanımda. Ne yapıyoruz kanka bugün, amacımız ne?
Kardeşim bugün hayır dememe challenge yapıyoruz.
Aynen.
Öyle.
Ben diyeceğim Aliş'e mesela kardeşim şunu al cebine koy diyeceğim.
Birbirimizi sikeceğiz.
O da hayır derse alıp cebine koymak zorunda.
Yok ya. Allah Allah. Vay.
Ya da dersem ki şuradan git birine sataş. Yok hayır derse gidip sataşmak zorunda yani. Yapması gerekiyor.
Onu yaparım da beraber dayak yeriz ama. <laughs>
Vallahi bugün başımıza neler gelecek hiç haberim yok. Ama kötü şeyler gelecek gibime geliyor.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs> Hayır diyemeyeceğiz arkadaşlar ama evet derse hiç sıkıntı yok. Neyse buradan sonra bakalım ne olacak göreceğiz.
Hadi, hadi. Hadi yapalım.
Hadi geçelim. Arkadaşlar şu anda dondurma aldık. Kazıklandık mı ne oldu Aliş?
Ya senin yüzünden gitti adama dedi ki yok bana hayır dedirtirsen alacakmışım falan filan.
Ha? Vallahi yemin ederim dedim ki <laughs> dedim Aliş'e hayır dedirttirebilirsen dedim ki alacağım.
Adam da tutuşturdu elime bir anda. Ben de her şey evet evet diyorum zaten.
O da tutuşu direkt verdi şerefsiz ya. Neyse.
Her şey evet diyor.
Çıtkı dondurmadan oldu vallahi. Çıtkının işine geldi bence.
O da oynasın hadi, haksızlık bana ne?
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu yarışma çok uzun. Yani çok zorlu geçiyor. Ben de daha zorlu bir şey getirdim. Ya evet diyecek ya da hayır diyecek. Onun dışında hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Değil mi Aliş?
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar Aliş şimdi tekneye atlayacak.
Oğlum giderim amına koyayım.
<laughs> Dene kanka en azından hadi.
Deneyim mi?
Dene hadi dene.
Lan bir kere internet şansım zaten.
Kanka şey dedin yani kaybettin yarışmayı hadi.
Ben aklımda geç çıkamam ben buradan ya.
He?
Atlarım da.
O zaman bunun yerine hayır. Bak başka bir şey yapacağım o zaman, tamam mı?
<laughs>
Bunun yerine başka bir görev vereceğim sana. Okey mi?
Evet. <laughs> Evet.
Hayır. Bunun yerine başka bir şey veriyorum.
Oğlum atlanmaz mı lan manyak? Nasıl atlayayım?
Bak kanka. Şey gidersen atlarsın. Ya da şöyle bir şey diyeceğim. Şurada kızlara çok güzelsiniz, keşke benimle olsanız diyeceksin.
Evet. Evet. Evet.
Tamam mı? Hangisi bu mu?
Evet. Evet.
Bu mu?
Evet. İpe kadar inerim.
Hı?
İpe kadar inerim. Kabul müsün?
Tam kafanı sok o zaman denize.
Tamam.
Tamam hadi.
Tamam dedim, hayır demek oluyor.
Hayır oğlum.
Bana ne abi? <laughs> Bana ne? Sana diyorum.
Kanka bak bu pişlik oluyor. Bu çok büyük pişlik oluyor bak ama.
Kafamı soktum. Hayır bana sen ne yap?
Bu çok büyük pişlik oluyor.
Hayır desen yapacaktın. Oğlum. Ben de güzel.
Neyse arkadaşlar buraya atlayamayacağı için bu görevi pas geçiyoruz.
Evet.
Çünkü harbiden zordu yani. Gel.
Zor muydu?
Hadi gel.
Aferin. Ya.
Hadi gel. <laughs>
Abi tarzın çok güzel. Bozuk yok ki.
Bilmiyorum nereye çıkartacağım.
<laughs> Vallahi bozuk yok. Bekle. Susana kanka.
Hadi abi 1 lira at.
Yok ki.
<laughs>
Bozuk yok. Şeker atayım mı?
Bilmiyorum bir şey vereceksin kardeşim.
Aha var.
Harbi mi? Tamam onu at. <laughs>
Hadi.
Yapıyor sen bu işi.
Kolay gelsin abi.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Numarasını al.
Evet.
<laughs> Senin amına koyayım. One minute. Gözünüz çok güzelmiş. Fotoğraf çekebilir miyim? Understand. Bitti. Foto. One photo. Okay, sorry.
Ne dedi?
Hayır dedi.
Ne dedin?
Dedim gözünüz hoşuma gitti dedim. Bana verebilir misin dedim. Niye dedi? Fotoğraf çekineceğim dedim.
He.
Yok hayır veremem dedi.
<laughs> Şu abin telefonunu al. Düşündün, hadi düşündün, hadi.
Hangisiydi lan? Abi birini arayacağım da. Telefonunu alabilir miyim? Arkadaşımı arayacağım. Okay. Sen de çekinsene kanka fotoğraf. Senin amına koyayım. Çöpü al. <laughs>
Öyle.
Evet, çek şuraya koy.
Olur.
<laughs> Adamsın.
Çekirdeğimi ver, çekirdeğimi ver.
Son zorluğa geliyoruz. Şimdi olur da yok, evet de yok, okey var sadece.
Okey. Tamam, okey.
Aynen kanka, tamam mı? Artık okey görevimiz. Hadi bakalım.
Yarrağı yedik iyice.
<laughs> Hadi şuna.
Ha buna? Ben bu sandım.
Ha hadi. Yok kanka. Helal lan sana ama olmadı kanka.
Lan nasıl olmadı bana ne ya?
İyi hadi.
Sen şu kızın gözünü alırsın mesela.
Geliyor gel. Olur. Onu mu yapayım? Gel kanka.
Tamam ya.
Fotoğraf çekineceğim de alabilir miyim? Çok kısa süre fotoğraf çekineceğim de gözlüğünüzü alabilir miyim? Aynen. Kusura bakmayın, çok beğendim de. Çek kanka. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim gidiyorum ne lan?
Çaktı lan.
Olur.
He?
<laughs> Ne dedi sanki? Fotoğraf çekeceğim.
Kanka başka türlü nasıl alayım ama?
Kız ne diyor?
Şaşırdım ben.
<laughs> Al kaç amına. Alıp kaçarsın aslında.
Çantasını al. Ne?
Al kaç. Birinin gözünü al kaç.
Ya amına koyayım seni. Tamamdır. Pardon. Gözünüzü alabilir miyim? Tutuyor. Bana mı?
Tam diyecektim. Konuş diyecektim.
İşini okudum kanka.
Olur olur.
Helal lan sana. Al kanka.
Eğlenmem bu ne lan?
Ye.
Pis oğlum bu.
Yersin kankam, yersin.
Bir tanesini yiyor.
Şunlardan.
Bir tanesini yiyor.
Bir tane daha al lan.
Okey. Bir tane hepsini yiyor, hepsini yemiyor. Bir tanesini yiyor.
<laughs> Hadi. Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuzun da artık sonuna geldim. Harbiden yorulduk. Bir saat oldu mu lan?
Aynen öyle. Olmuştur. Bir saatten fazla oldu ya.
Bir saattir yapıyoruz. İlk başlarda biraz zorlandık, hiç yapamadık. Taktiğini falan aramaya çalıştık. Çünkü ben arayışı yapıyorum, o bana olmuyor.
Tabii.
O bana soruyor, benimki olmuyor. Neyse yani bir şekilde hallettik diye düşünüyorum.
Aynen kardeşim benim. Ama devamı gelmesin. Ben yoruldum abi.
Gelsin. Arkadaşlar gelsin derseniz yorumda belirtin. Bu video 30 like gelirse.
30 like.
<laughs> 30 like gelirse.
Ya hayır hayır. 10 bin like en az.
Oha kanka 10.000 kişi izlemiyor beni bile ya.
Gelme yapma ya kanka. Bana ne amına koyayım.
Neyse arkadaşlar dikkat edin kendinize. Alış'ı sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Dikkat edin kendinize. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.